Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere değişik bir lezzet kaz göğsü yapacağız. Kaz göğsü sotesi diyebilirim. Şimdi kazın göğüs etini ince ince dönerlik böyle doğradık. Sonra biraz yağda kavurduk. Birazcık soğan dilimledik. Soğanlarımızı da kavurduk onunla beraber. En son biberlerimiz ve bu gördüğünüz ortadaki domates, buzluktan çıkarttığımız don domateslerimizle bunlar da iyice sote olacak. Bu da kazın başka bir tarifi diyebilirim. Evet, şimdi bu sote olduktan sonra en son halini size göstereceğim. Ama donken böyle yaprak yaprak doğrayacağız gördüğünüz gibi. Jülyen biberlerimiz, jülyen soğanlarımız da içinde. Altını kapatıyoruz. Ağzını kapatıyoruz ve yavaş yavaş pişmeye bırakıyoruz. Domateslerimiz ortada eriyor. Evet arkadaşlar, sotemiz oluyor. Biraz da tuz ekliyoruz. İnanın kazın eti çok lezzetli bir et. Size şiddetle tavsiye ederim eğer bulabilirseniz. Organik bir et. Gördüğünüz gibi dana etine çok benziyor. Siyah renkte. Evet, şimdi ortadaki tabii bu gördüğünüz dediğim gibi buzluktan çıkarttığımız domatesimiz. Jülyen doğradığımız biberlerimiz, soğanlarımız var ve bunlarla çok güzel bir sote yapıyoruz. Domateslerimiz biraz çözüldükten sonra biraz da su katacağız. Çok az da bir pul biber ekleyeceğiz. Evet, hatta şimdi ekleyelim biberimizi. Yani kazın etini böyle de değerlendirebilirsiniz, göğüs kısmını. Çünkü kaz bayağı büyük oluyor. Hepsini haşlasanız bayağı çok oluyor. Birazını biz göğsünü ayırmıştım. Şimdi göğüs etini de böyle değerlendirdik. Evet, suyumuzu kattık. Kazımızın göğsü pişmeye devam ediyor. Gerçekten tavada pişer mi demeyin. İnce döner gibi doğradığımız için çok güzel pişti. Özellikle kışın buzluğa koyduğumuz domateslerle yaparsak lezzetine lezzet katmış oluyoruz. Herkes yapıyor zaten. Ya kavanoza ya buzluğa domates koyuyoruz. Bunları böyle değerlendirelim. Hem güzel bir akşam yemeği oluyor. Bunu tabii bu soteyi etle de yapabilirsiniz. Ben de şu anda kaz vardı. Kazla yaptım. Size de tavsiye ederim. Eğer bulursanız köylerden falan kaz almanızı. Çok lezzetli, değişik bir lezzet. Gerçekten güzel. Özellikle kazın sotesinden ziyade haşlayıp pilavını yapmak çok lezzetli. Zaten kanalımda daha öncesinden paylaşmıştım bunu da sizlerle. Umarım bunu da denersiniz. Evet, kaz göğsünden kavurduğumuz, sote ettiğimiz etlerimizi servis tabağımıza alıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel. Eğer bir gün kaz alırsanız göğsünü de böyle ayırıp tekrardan böyle de deneyebilirsiniz. Yani kazın zaten özellikle suyu çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Afiyet olsun arkadaşlar.